Hallettin mi?
48 yıllık ömrü gülmekle geçti. Koronanın çaresinin bile gülmek olduğunu söylüyor.
Hallettim ya.
Kars'ın gülen adamı geliyor.
Geliyorum, bekleyin.
Gülen adam, gülen adam.
Kasımcan 48 yaşında kendini bildi bileli gülüyor.
Babam vefat etti, ablam dedi neye gülüyorsun? Ben dedim valla dayanamıyorum, hep gülen, gülmesem patlarım.
Kasımcan'ın kahkahaları başına çok iş açtı. Özellikle de askerde.
Amcam oğlu bir tane mektup bana göndermişti. Kasım fazla gülme seni döver. Dayak yedim, tekrar güldüm. O vurdu ben güldüm, o vurdu ben güldüm dedi manyak.
Gülen adama göre koronanın da çaresi belli.
Böyle güldüğün zaman o da kaçıyor bence ya.
Arkadaşlar koronanın aşısı bulunmuş gülmek.
48
Turin'cim geldin mi canım?
Geldim canım.
Gel annem. Şu
Barış.